Arkadaşlar, sizlerle bugün bu oyunu oynuyoruz. Bakın bu oyunda herhalde aynen. Oğlum ama bu nasıl bir ha şöyle. <clears throat> Oğlum bu çok zor. Nasıl yapıyor lan bunu? <laughs> Şuradakiler. Hayır. Oğlum ben oynamış mıyım lan bunu? Ben bilmiyordum ki ben bunu oynamış mıyım? Çok zor ya. Allah Allah. İyi çok. O ne lan yuh. Ne oluyor lan? Bence oyun çok iyi. Ben diyorum. Tam oynamadım şu an ama. Kartlara bak. Hı hı. Evet. Oyuna devam ediyoruz. Ya reklam geldi ya.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen.
Evet arkadaşlar, reklam bitti. Şimdi yeniden oynuyoruz. Oynuyoruz. Ya ben oraya Arkadaşlar ben bunu çok oynamayacağım. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, ben gider.